MANİSA'DA Canan Çeviren'i öldüren Ferhat İnne'ye kasten öldürme suçundan verilen müebbet hapis kararı Yargıtay tarafından bozuldu. Olay on bir Aralık iki bin yirmi akşamı Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde meydana geldi. Evli ve bir çocuk babası Ferhat İnne, eşinden boşanan iki çocuk annesi Canan Çeviren'in çalıştığı emlak ve gayrimenkul ofisine gitti. Aralarında çıkan tartışmanın ardından İnne, yanında getirdiği ruhsatlı tabancasıyla iki el ateş ederek Çeviren'i vurdu. Çeviren olay yerinde yaşamını yitirdi. Ferhat İnne hakkında tasarlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle Manisa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Davanın on altı Mayıs iki bin yirmi üçte görülen duruşmasında suçun tasarlayarak işlendiğine dair unsurların oluşmadığı belirtildi ve İnne müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Yargıtay birinci Ceza Dairesi on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde oy birliğiyle aldığı kararda takdiri indirim uygulanmamasını hukuka aykırı bulup kararı bozdu. birinci Ceza Dairesi gerekçe olarak sanık İnne'nin suçun işlenmesinden sonra olay yerini terk etmeyerek suç yerinin adresini kolluk güçlerine ve sağlık görevlilerine kendi telefonundan haber vermesini gösterdi. Yargıtay'ın kararı sonrası dava Manisa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden görülecek. Canan Çeviren'in ablası Serpil Çınar ve ailenin avukatı Filiz Tuğçe Ayrancı İplikçi karara tepki gösterdi. Avukat İplikçi, verilen kararın cesarete sebebiyet verdiğini ifade etti.